Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Karabaş'la Sofya'yı içeriden çıkardım. Ve Duman da orada bekliyor. Kendisi daha önce çiftleşmek istemiyordu dişiyle. Dişi bırakmıyordu. Şimdi orada kendini parçalıyor. Çiftleşmek için. Tabii Karabaş da burada dişiyi sahiplenmiş. Kuş, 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 kuş. Karabaş da burada dişiyi sahiplenmiş. İyice herifleniyor burada arkadaşlar. Herslenmiş. Kuş, kuş, kuş. Duman da orada kendini parçalayıp duruyor arkadaşlar. Duman! Biraz şöyle yaklaştırayım. Arkadaşlar tüm köpeklerimiz dışarıdalar. Hepsi bugün kafesin dışında. Duman çok herslenmiş arkadaşlar. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Gel. Karabaş, hayır. Yapma. Hayır. İnce. Arkadaşlar anlamadım ki dişi tamam mı değil. Henüz bırakmıyor. Duman sen de yedin bitirdin kendini oğlum burada ya. Yedin bitirdin kendini ya.
İyi ki bu iki dev birbirine girmemiş arkadaşlar. Birbirine girseler daha önceki videolardan falan görmüşsünüzdür. Bunlar biraz hırçınlar o yönde. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel buraya. Karabaş. Gel oğlum gel. Gel buraya. Sakin ol. Karabaş. Şşş, hayır. Dişi sende zaten, dur. Duman sende, sakin ol. Gel gel. Gel. Bozolar. Gel gel gel. Maria, Maria. Tut. Prenses. Prenses. Maria.
Dur. Prenses. Kıs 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 kıs. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın.